Merhaba, öncelikle bu çalışmayı kendine hediye ettiğin için öncelikle sana teşekkür ederim. Şimdi bugün dişil enerjiyle alakalı en önemli bizim aslında referansımız annemiz. Annemizle olan ilişkimize bakacağız. Ve annemizle olan ilişkimizdeki tüm tıkanıklıkları, öfkeyi, kızgınlığı, travmanın etkilerini arındırmaya niyet edeceğiz. Bunu JAAS sistemiyle yapacağız. JAAS sistemi Jean Adrienne tarafından, Amerikalı psikolog kendisi. Onun tarafından bulunmuş bir teknik, yani geliştirilmiş bir teknik. Özel dosyalardan maddeler halinde ben e, özel bir kas testiyle, kinesiyoloji testiyle yüksek benliklerinize bağlanacağım ve oradan bilgiler alıp size aktaracağım. Bu sayede e, oradaki blokajlar da nazikçe arındırılmış olacak. Bunun için senden tek yapmanı istediğim şey, ben her maddeyi okuduğumda herhangi bir parma elinin herhangi bir parmağın ucuyla alnına üç tane tık yapman, yani vuruş yapman. E F T noktalarından, hani meridyen noktalarına vuruş yapıyoruz ya. Burada sadece alnımızın ortasından parmağımızın ucuyla üç defa vuruş yapıyoruz. Bu kadar. Bilgiyi aldın, bilinçaltın, yani yüksek benliğin üzerinde bilgiyi aldın demek. Ve teslimiyette kalmanı isteyeceğim. Teslimiyette gözlerini kapatabilirsin. Şimdi başlayalım. Dosyamı açıyorum. Rahatsız edilmeyeceği rahat bir yere otur. Ve gözlerini kapat lütfen. Derin nefesler al. Şimdi ve burada herkesten, her şeyden dikkatini çek ve şimdi bir de buraya getir dikkatini. Kendi içine yönelt. Burada her şey yolunda. Ve ilahi hattımıza bağlanacağız. İlahi hat ne demek? Omurgamızın ön yüzünde akan bir ışık tüpü gibi hayal edebilirsin. O bizim kaynakla bağlantımız. Aslında orada her şeyin e, titreşimi mevcut. Ama biz unuttuğumuz için e, aktive edemiyoruz oradaki titreşimleri. Şimdi oraya bağlanalım. Sevgili yüksek benliğim diyebilirsin. İlahi hattımı sabitle nazikçe. Omurganın ön yüzünde nazikçe sabitlensin o ışık tüpü. Onun içine girdiğini hayal et. Her tarafın nurdan ışıkların yağdığını hayal et. Derin nefes al. İmajine edemiyorsan sorun değil, buna niyet ediyorum diyebilirsin. Merkezinde kal ve teslimiyet. Bu seans için en önemli şey teslimiyet. Şimdi gözlerini kapalı devam edebilirsin. Ama eğer açacaksan da bir tek noktaya bak. Fazla dikkatini dağıtmamanı tavsiye ediyorum. Alfa frekansını böyle seansımızı kolaylıkla yapalım. Şimdi niyetimizi edelim. Bu seansımızda, çalışmamızda annemizden Annemizle olan ilişkimizin şifalanmasına, ondan aldığımız tüm etkilerin, negatif blokajların, travmaların etkilerinden arınmaya, ona olan öfkemizden, kırgınlıklarımızdan arınmaya niyet edeceğiz. Sevgili Allah'ım, bu seans, bu çalışmayı ses kaydını dinleyen danışanımı sana havale ediyorum ve onun yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Burada anne ile olan, annemizle olan ilişkimizin şifalanmasına, annemizle olan ilişkimizin e, en iyi ve en yüce versiyonuna ulaşmasına, annemize yüzde yüz barış içinde olmamıza engel olan her ne varsa arındırılmasına, bizim içimizdeki anne arketipimizin iyileştirilmesine, annemize yaşamış olduğumuz tüm travmaların etkilerinden, blokajlarından, şimdiki hayatımızı etkileyen her türlü negatif etkisinden, kısır döngülerinden arınmaya ve böylelikle şifalanmaya niyet ediyoruz. Ve tüm bunların bu blokaja sebep olan, annemize ilişkimizi olması gerektiği gibi olmasına engel olan her ne varsa bundan, senden bunların kaynağına götürmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu ses kaydını dinleyen danışanın ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre olsun, teşekkür ederim. Benim değil senin iradene göre olsun diyebilirsin. Şimdi parmağın ucuyla alnının ortasına üç tane tık yapıp vuruş yapabilirsin. bir, iki, üç. üç tık yaptık alnımızın ortasına. Teslimiyette miyiz? Evet. üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Bu seansa izin var mı? Var. üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Ben şu an kas sesiyle test ediyorum. Anahtar dosyalardan başlayalım. Evet. Hangi dosyadan başlayalım? Şimdi dosyalardan bilgi almaya başlayacağım. İlk dosya yadsıma dosyası geldi. Bakalım oradaki bilgi nedir? Ben şimdi okuyacağım sana. Bir duygunun yadsınması, yani görmezden gelinmesi. Bu da bizim gerçeğimizi olumsuz hale getiriyor. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına, arınsın. Başka dosya var mı? Var. Hangi dosya? Yön veya rehberliğin yitirilmiş olması bedenimizde, beden dosyasında çıktı. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına, arınsın. Başka var mı? Var. Beden devasının ihtiyaçları karşılanmamakta. Yani bedenimizde bir ruhu var aslında. Onun ihtiyaçları, bedenimizin ihtiyaçları karşılanmamakta. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Bu da bedenimiz olan bağımızın nasıl kopuk olduğunu gösteriyor. Başka dosya var mı? Var. Hangi dosya?
Sevgi açlığının yadsınması. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Devam edelim. Başka dosya var mı? Var. Tekrar beden dosyası geldi. Cinsel, finansal ve yaratıcılıkla ilgili sorunlar. Sorunlar zaten dişil enerjimizle alakalı. Annemizden, e, sakral çakramızın konuları daha çok. Bunlar da şifalansın. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Devam edelim. Başka dosya var mı? Var. Hangi dosya? Bana çok kızgınlar diye bir inanç geliştirmişsin. İnanç dosyasına gittik. Bilinçaltında böyle bir inanç olabilir. Bu da suçluluk duygusuna sebep olur. Üç tık yapalım alnımızın ortasına arasın. Başka var mı dosya? Var. Hangi dosya? Ben bir günahkarım inancı ortaya çıktı. Bunda da suçluluk duygusu var. Kendini yargılama var. Ee, üç tık yapalım alnımızın ortasına. Bilgiyi aldık çünkü. Başka dosya var mı? Var. Hangi dosya? Bir gerçeği reddediyormuşuz. Ee, ruhumuzun ihtiyacı olan bir gerçek var. Aslında bunu bastırıyoruz, reddediyoruz, görmezden geliyoruz. Şimdi gözlerin açıksa kapatabilirsin. Kapalıysa kapalı kalmaya devam etsin. Bu bir işlem dosyası. Şimdi e, bedenin dışında, aura alanında, aura, aura alanı dışında bir cisim, renk, sembol görebilirsin. Bu gerçeği temsil eden. Çünkü bunu alanımızdan itmişiz, reddetmişiz. Bunu tekrar alıp kabul etmemiz gerekiyor. Bedenimize entegre etmemiz gerekiyor alanımıza. Görüyorsan, görmüyorsan da sorun değil. Bunu talep ediyorum, niyet ediyorum diyebilirsin. Zaten yüksek benlik düzeyinde gerçekleşiyor tüm bu çalışmalar. Sevgili yüksek benliğim, enerjik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bu şekli, sembolü her neyse benimle tekrar bütünleştir diyebilirsin. Benimle tekrar bütünleştirmeni talep ediyorum. Gözler kapalı. Şimdi bunu, bununla bütünleştiğini hayal et. İşlem bitince de alnın ortasına üç tane tık yapabilirsin, vuruş yapabilirsin. Sonra devam edeceğiz. Ben de kontrol edeceğim. Şimdi üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Devam edelim. Başka dosyamız var mı? Var. Hangi dosya? Yedinci dosya. Tabu dosyası. Güçlü ve kuvvetli olmaya izinli değil. Bu aslında tabu ne demek? Aile, kültür ve din ve benzeri otoriteler tarafından konulmuş yasaklar. Yani güçlü ve kuvvetli hissetmeye, olmaya izinli olmadığını düşünüyor bilinçaltında bir, bir yerde. Bunu da arasını üç tık yapalım alnımızın ortasına. Başka dosya var mı? Var.
Tekrar beden dosyası, kendi gücüne ve yeteneğine yönelik güvenin yitirilmesi. Burada içimizdeki gücü asla kabul etmediğimizi gösteriyor. Kendi yeteneklerimize, bilgimize, özgüven konusunda da sıkıntı var. Kendi o dişil enerjimizin alıcılığını da kapattığımız için hiçbir şekilde isteklerimizi tezahür ettiremiyor olabiliriz. Burada üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Başka dosya var mı? Geçmişi bırakamam inancı var. Üç tık yapalım. Nereden bilebilirim ki diye bir bahanemiz var. Burada da gene gücümüzü yadsıyoruz. Üç tık yapalım, alnımızın ortasına arınsın. Sağlıklı, sürdürülebilir kararlar verememe. Bedenimiz beden dosyasında çıktı. Üç tık yapabilirsin, alnının ortasına arınsın. Peki başka bir dosya var mı konuyla alakalı? Başka bir dosya yok. Tüm bilgileri aldık. Şimdi kaynağa gidiyoruz. Kaynak neymiş? Bizim annemize yüzde yüz sağlıklı bir ilişki içerisinde olmamızı engelleyen esas kaynak neymiş? Nerede oluşmuş bu durum? Kaynağa bakalım. Evet, hangi? Kaynak etki beden devasından gelmekte. Beden dosyasına gideceğiz. Yani bazen bedenimize ait problemlere yönelik empatik, empatik rezonans yaşıyoruz. Tekrar beden dosyasına gideceğim. Bedenimiz reddediyor aslında. Bakalım hangi? Soralım. Teslimiyete geçelim. Gözler kapalı. Tekrar bir teslimiyete geçelim. Teslimiyetteyim diye niyet edebilirsin. Şu an teslimiyetteyim, evet. Çıkan maddelere git, çalışmanın içeriğini falan düşünmene gerek yok. Sadece anda kal ve teslimiyette kal. Şimdi beden dosyasına gidiyoruz. Bakalım hangi içerik? Beden devası Yaradan'ın lütfunu almaya kapalı. Burada aslında bedenimiz kendini kapatmış. Yaradan'ın lütfunu almaya, sevgiyi almaya, o hissetmeye. Burada bedenle alakalı kaynağımız beden çıktı. Şimdi üçlük yapalım, alnımız ortasına arınsın.
Çünkü bu, bu dünyada bedenimize var olduğumuz için aslında bedenimizin önce kabul etmesi lazım dışarıdan gelen sevgiyi. Tabii önce içsel kendimizi sevdikten sonra dışarıdan gelen sevgiyi, o e, her şeyi kabul etme kapasitesi bedenle alakalı bu dünyada. Çünkü onunla yaşıyoruz. Bu dünyada onunla varız. O yüzden orada problem olduğu zaman e, annemizle de sorun yaşıyoruz. Dişilikle de sorun yaşıyoruz. Dişil enerjimizle de sorun yaşıyoruz. Her türlü aklımıza gelecek alıcı olduğumuz, olmamız gereken durumların durumlarda problemler ve sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu gayet doğal. Şimdi bunu arındırıyoruz bu, bu çalışmada. Bunun için e, gerçekten şanslıyız. Olgu dosyasına bakalım. Olgu ne demek? Travmalar. Yani krizi durumlar. Bakalım neler var. Bir birlikteliğe veya birlikteliğin bitmesine zorlanma. Genellikle aile veya kültürel baskıdan dolayı. Üç tık yapalım alnımızın ortasına. Başka olgu var mı? Var. Deforme olma, fiziksel veya manevi olarak fizik, fiziksel sakatlık veya hastalık. Bunlardan biri olabilir, hepsi olabilir. Başka dosya, başka olgu var mı? Travma var. Hangi? Hangi maddeyi alalım? Başarısızlık, yıkım ve fakirleşme. Üç tık yapalım. Başka var mı? Amputasyon, göbek bağının kesilmesi, fiziksel veya duygusal bağın kopması. Üç tık yapalım. Kandırma, diğerlerinin kişinin kim ne olduğu ve gerçekte ne yaptığını bilmemesi. Üç tık yapalım. Kendine veya başkalarına inancını yitirmek. Üç tık. Ani bir ihanet var. Üç tık. Başka travma var mı? Var. Hangi çeyrek? İntihar veya intihar girişimi. Üç tık yapalım alnımızın ortasına. Başka olgu var mı? Yok. Şimdi ruh tepkisine geçelim. Bakalım ruhumuz tüm bu travmalara. Bunları bize yaşamış olabiliriz. Duymuş, şahit de olmuş olabiliriz. Ya da annemiz yaşamış olabilir. Hani sadece tek bir şeye indirgememek lazım. Bir şekilde etkilenmişiz yani. Ruhumuz nasıl etkilenmiş? Şimdi ona bakalım. Travma yarasını içsel olarak çok derine sakladı. Ruhumuz bu travmanın yaralarını içsel olarak çok derine saklamış ve çözümü bir şekilde bloke etmiş aslında. Üç tık yapalım, alnımızın ortasına arınsın. Şimdi arınma dosyasına geçeceğiz. Son kaldı. Çalışmamızda son e, part arınmadır. Arınma dosyasıyla artık bütün bu çıkan maddeleri ve olay durumları kaynağımıza yani alanımızdan arındırırız. Şimdi üç tık yapalım alnımızın ortasına. Arınma dosyasına geçtik. Hangi maddeyi verecek bakalım.
Bedenini saf ışıkla doldur ve onun dünya tarafından görülebilir olmasına izin ver. Şimdi gözlerin kapalı, bedenini böyle saf Yaradan'ın nuru ışığıyla, koşulsuz sevgisiyle dolduğunu hayal et. Ve senden bu ışığın tüm dünyaya yayıldığını hayal et. Dünya tarafından görülebilir olmana izin ver. Derin nefesler al, kendini hayal et, gözlemle. Bunu talep ediyorum, buna niyet ediyorum diyebilirsin hiçbir şey göremiyorsan. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Başka bir arama var mı? Var. Hayalinde bir şişe yarat. Yani bir şişe gör hayalinde. Hangi renk? Herhangi bir renk olabilir. Ve etkiyi, bu etkiyi yani çalıştığımız konuyu onun içine davet et. Ağzını kapat ve Yaradan'a teslim et. Yani bu etkiyi şişenin içine koyduğumuzu hayal ediyoruz ve onu Yaradan'ın ışığına gönderiyoruz. Artık o etkiden kurtulduğumuzda, arındığımıza işaret. Gözler kapalı, bunu hayal edebilirsin. Ne edemiyorsan bunu talep ediyorum, niyet ediyorum. Yüksek benlik üzerinde zaten gerçekleşiyor şifa çalışması. Hani olmuyor diye bir şey yok. Oluyor, anda oluyor. Bu etki Yaradan'ın ışığına gitsin. Alandan, hayatından uzaklaşsın. Derin nefesler al. Şimdi de buradasın. Şifaya kendini aç. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Başka arama var mı? Var. Tanrısal hakkın olan bolluğu almaya, ona güvenmeye, onu kendine bütünleştirmek için kendine izin ver. Doğuştan hakkımız olan bolluğu, bu bolluk her alanda, sadece para olarak değil zaten. Bolluk deyince para gelmesin sadece akla. Sevgiyi alma, sevgi bolluğu, arkadaş bolluğu, her şeyin bolluğu. Bunları almak için kendine izin ver, buna güven ve kendine bütünleştir. Artık almaya izinliyim. Annemin sevgisini de almaya izinliyim. Annemden bana akan tüm yaşam enerjisini, tüm dişil, şifalı dişil enerjiyi de almaya izinliyim. Hayatı almaya izinliyim.
Üç tık yap alnının ortasına arınsın. Başka arınma var mı? Başka bir arınma vermedi. Arınma gerçekleşti. Üç tık yap. Soralım bakalım. Çözülüm var mı? Var. Evet. İşleme süresi var mı? Var. İki hafta. İki hafta işleme süresi var. Yani bu ses kaydını çalışmayı dinlediğinden, dinlediğinden itibaren iki hafta boyunca şifa çalışması devam edecek alanında. Normalde e, şifa anda gerçekleşti ama yüksek benlik düzeyinde. Biz bu dünyada yaşadığımız için ve üç D, üç B alanında yaşadığımız için e, bedenin bu şifayı e, nasıl diyeyim adapte olmasına için belli bir süre ihtiyacı var. Gün oluyor bazen, hafta oluyor. Çok nadir ay oluyor. Burada iki hafta verdi. on beş gün boyunca şifayı beden işlemeye devam edecek. Şimdi bakalım. Ev ödevi yok. Üç tık. Hmm, devam seansı yok. Üç tık. Kutsama var mı? Var. Kutsamada bu seansı çalışmayı yaptığın için ruhun sana armağanları. Birleşme, kendinden, Tanrı'dan, eşten, aileden gelen sevgiyi kabul etme. Üç tık yapabilirsin alnın ortasına. Teşekkür ederiz. Başka var mı? Mucizelere açılma. Üç tık alnın ortasına. Teşekkürler. Kalbinin buyruğunu izleme cesareti. Üç tık yapabilirsin. Şans, Tanrı'nın bolluğuna, akışına açılma. Üç tık yapabilirsin alnının ortasına. Teşekkürler. Başka var mı? Yok. Teşekkür ederiz. Şimdi gözlerini kapat lütfen. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerini kapat ve taç çakranı aç. Başın üzerindeki ruh yıldızından gelip tependen içine akan Yaradan'ın sevgisini hisset. Bu sevginin içine akmasına ve ilahi hattını, beden devan ilahi hattını ve tüm çakralarını doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin ver. Bu sevgi her bir hücrenin içine akıyor ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürüyor. İçinden de dışarı akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerini doldurmasına izin ver. Derin nefes al. Şimdi Yaradan'a teşekkür et. Meleklerine, öğretmenlerine, rehberlerine teşekkür et. Yüksek benliğine, bedenine ve onun yüksek benliğine, takımına ve beden devamlı takımına teşekkürlerini sun. Derin bir nefes al. Teşekkürle kalbinden nefesini ver lütfen. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarının, tüm referans noktalarının ve ızgaralarının güncellenmesini talep ediyorum. Varlığının tüm sistemlerin düzeylerinin ve bileşenlerin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Ve senin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyin için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Son kez üç defa alnın ortasına vuruş yap. Üç tık yapabilirsin. Ve çalışma burada sona erdi. En yüksek şifayı katkıya alman dileğimle. Tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.